Sahadaki bir birim, görünmeyeni görse, farkını anında komutana aktarsa, tehditlere bir adım önde cevap verse. İşte tam da bunu yapacak bir güç artık Türk Kara Kuvvetleri'nin envanterinde. Bugün, Mekanize piyadenin ufku gören gözleri adını alan 6x6 ve 8x8 PARS İZCİ zırhlılarıyla tanışıyoruz. Hem hızlı, hem akıllı, hem korunaklı. Hazırsanız, detaylara dalıyoruz. Kısa ve vurucu. Milli Savunma Bakanlığı'nın bilgilendirmesine göre FNSS tarafından geliştirilen 6x6 ve 8x8 PARS İZCİ araçlarının ilk teslimatları yapıldı. Bu araçlar keşif ve durumsal farkındalığı artırmak için tasarlandı, yani sahada göz olacak, komuta kontrolde bilgi akışını anında sağlayacak ve operasyonların başarısına doğrudan katkı sunacak. Her modern ordunun ihtiyacı aynı, zamanında bilgi. FNSS'in özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçlar projesi işte bu ihtiyacı hedef aldı. Projenin odağında keşif var, saha verisini toplamak, süzmek, komuta zincirine anlık iletmek. 5 farklı varyant olarak geliştirilen PARS İZCİ ailesinin 4 varyantı keşif görevine adanmış, her biri farklı sensör ve yük konfigürasyonlarıyla görevini yerine getiriyor. Yani tek bir araç değil, görev görev optimize edilmiş bir keşif ekosistemi geldi diyebiliriz. Peki bu araçlar sahada ne yapıyor? Öne çıkan noktalar: anlık komuta kontrol entegrasyonu, sahadan gelen veriyi gerçek zamanlı işleyip paylaşabiliyor, komuta kararlarını hızlandırıyor, gelişmiş sensör ve radar paketleri, uzun menzilli keşif, tespit ve sınıflandırma yetenekleriyle sürpriz tehdidi azaltıyor. Üstün hareket kabiliyeti, 6x6 ve 8x8 konfigürasyonları sayesinde her türlü yol ve arazi koşulunda yüksek manevra kabiliyeti. Düz yollarda hız, engebeli arazide denge ve konfor sunuyor. Modüler zırh ve yüksek koruma, balistik ve mayın koruması, modüler zırh sayesinde ihtiyaca göre ayarlanabiliyor, düşük yoğunluktan yüksek yoğunluklu çatışma ortamlarına geçişte esneklik sağlıyor. Kısacası, PARS İZCİ hem gören, hem hayatta kalabilen, hem de bilgi taşıyan bir platform. Proje kapsamında 5 farklı konfigürasyon geliştirildi. Bunlardan, sensör keşif, radar taşıyıcı ve komuta araçları gibi kritik roller öne çıkıyor. İlk teslimatta özellikle sensör keşif, radar ve komuta araçlarının envantere girdiği bildirildi, yani bilgi toplama ve komut aktarımı zincirinin merkezine ilk hamle yapıldı. Bu araçlar yüksek yerlilik oranıyla, Türkiye mühendisliğiyle geliştirildi. Proje, yurt içi geliştirme modeline dayanıyor ve toplamda ilk etapta 100 adet üretim planlanıyor. Jandarma ve Kara Kuvvetleri farklı ihtiyaçlara göre araç alacak şekilde projelendirilmiş, hem